Tuttur'un sunduğu İknaa başlıyor.
Tuttur tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.
Var mısın iddiaya? İlk yarı KG abi.
Aynen ya.
Bağıra bağıra.
Bağıra bağıra.
Faciaydı. O yüzden Sevilla'ya küsüm, kırgınım. Nerede o eski Sevilla?
Yok yok, çok güzel bir seçim bu.
Bak ben geçen hafta hayatımın hatasını yaptım.
Programı bitirme zamanı gelmiş. <laughs> Selamlar. Tuttur'un sunduğu İkna'ya hoş geldiniz. Merhabalar beyler.
Merhabalar.
Selam.
Nasıl keyifler?
Vallahi ben iyiyim. Ben çok iyiyim.
Hafta içi nasıl geçti?
İyi geçti. Hafta içi fena geçmedi.
Güzel.
Ben cuma akşamı Tuttur takipçileri sayfama bakarlarsa görürler. Akşam yatmadan önce bir Panathinaikos Anadolu Efes, bir de Liverpool Tottenham'dan parayı kaptım. Kafamı yastığa çok güzel bir şekilde koydum, uyudum.
Oh, şimdi onları kaybetme zamanı.
Haydi.
<laughs> Hadi gel gel seni kaybetme konusunda bir güzel ikna edeyim.
Haydi haydi baby. <laughs>
Evet, cumartesi günü ilk maçımız Sivasspor Beşiktaş. Yani Beşiktaş için sezonun geri kalan kısmı gerçekten çok zor olacak ya.
Kapalı kutu.
Yani bir ileri bir geri, tahmin açısından da zor. Sivas'ın Ömer Erdoğan'la bir kıpırdanma içinde olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki maçın hakemi Ali Şansalan.
Of.
Onun böyle altını bir çizeyim. Bir varı cebimize koyalım.
Ya onunla ilgili de hakikaten bir takım şayialar yürüdü. Be sanki hakemlere zaten bir güven yok. Bir de sen hakemin doğrudan kendi inisiyatifiyle VAR'daki yani VAR'la beraber inisiyatifleriyle hani kafalarına göre 5 kere de VAR'a gidebilirler, hiç de gitmeyebilirler.
Aynen.
Bu ortamda sanki orada bir sıkıntı olacak gibi, yani oralardan bir takım şaibeler üretmeye çok meyilli olan futbol konjonktürümüz yapabilir.
Evet.
Evet, VAR'a müsait. Bir de tabii ki zemin koşulları, hava koşulları da önemli. Fakat ben bu maçta çok gol beklemiyorum. Üstün oranı daha düşük olmasına rağmen 6 öneriyorum.
Hı-hı. Doğru. Cumartesi 19'da, genelde Sivas'ta bu mevsimde öğlen maçı oluyordu.
Dondurucu.
19'da olması hava koşullarını kesinlikle dikkate almamızı
Ben
<laughs> Tabii Galatasaray 16'da oynadı mesela.
gerektiriyor. Tabii.
alt bir maç bekliyorum. Sivas'ın gol atmasını da bekliyorum ama onu söyleyeyim.
Yani
Yani tamamen farklı bir eksenden düşünmek isteyenlere de önerim. Ev sahibi 0,5, yani buçuk gol üst. En az bir gol atar.
evet. Haklısın. Sivas Ömer Erdoğan'la daha golcü bir takım. Ben gene burada büyük ihtimalle alternatif bahislerde bir şeyler arayacağım. Yani Beşiktaş'ın sezonun geri kalan kısmında gerçekten bir ileri bir geri gideceğini düşünüyorum. Bay geçmesi önemli geçen hafta ama haklısın. Beşiktaş üretkenlik konusunda da biraz sıkıntı yaşıyor. Hava koşullarını falan Dikkate aldığımızda klasik bahislerden ben de 2.5 altı seçerim bunların arasında ama ben bu aralar VAR'a deneyeceğim.
Son bir böyle
Yani bazılarında sektiği oluyor ama
bir şey açayım, böyle bir pencere açayım.
zihin açıcı.
İlk yarı berabere nasıl? İlk yarı berabere.
Güzel. Olabilir aynen.
Genco.
Valla ilk yarı berabereye hayır demem ama Efe burada biz seni ikna etmeye oturduk. Fakat ben bu maçla ilgili seni ikna edecek hiçbir fikrim yok açıkçası.
Yani ben dediğim gibi alternatiflerde bir şeyler arayacağım. VAR bu aralar çok hoşuma gidiyor. Tabii ki olmuyor hepsinde. Ama bu dönemde bu kadar tartışma içindeyken daha rahat hakemler VAR'a gidebiliyorlar. Ama alternatiflerden tek aklıma yatan 2.5 alt oldu. Gelelim Real Madrid Atletico Madrid maçına. Yani bu Real Madrid ne yapsa bir şekilde en ufak bir kötü sonuçta tekrar eleştiriliyor. İşte en son ligde mağlup oldu. Ama hala şampiyonluğun en güçlü adayı iki kulvarda da.
Atletico taş gibi takım.
Taş gibi takım.
Real Madrid'de güzel, güzel, mantıklı.
Ben beraberlik veriyorum bu maça.
Sürpriz oynayacak olsam Atletico galibiyet oynarım. Atletico yenilmez enteresan bir seçim olabilir. Ama Real Madrid'de vitesi büyüttü mü, bir anda böyle hani makinenin dişlileri çalışmaya başladı mı maçı farklı kazanamaya da namzet. Yine de içimden bir ses bu maçta çok gol olmayacak diyor. Onu da belirteyim.
Ben de 1-1 bekliyorum.
Daha skor.
Yani beraberlik bekliyorum.
İlk.
Hatta bu sabah bu maça çalıştım ben Serkan.
Evet.
Savunmada Carvalho sakatlığı devam ediyor.
Çok önemli sakatlık abi o.
Yine bir tane stoperlerden biri Alaba iyileşti fakat oynamayacağı yazıyordu.
Cezalı var sanki bir tane, değil mi?
Rudiger sakatlandı.
Ha, Rüdiger sakatlanıp çıktı bir önceki maçta, evet, bravo.
Rudiger sakatlandı. Tabii Rudiger gitti.
Cezalı değil, sakat Rüdiger.
Şimdi ben İspanya basınına baktığımda bu maçtaki savunma dörtlüsünde Tchouaméni, Vasquez falan yani hiçbir arada oynamamış falan yani.
Semih Kaya falan oynuyor.
Bir dörtlü oynayacak. <laughs> Şimdi Atletico'da da Griezmann var. Ondan sonra Alvarez var. Süper yedek Sörloth var. Yani Real Madrid'in savunması bu kadar kırılgan bir hissiyat veriyorken bana bu maç çok net 1-1 bir ara olacak gibi geliyor ve bana bu maç berabere bitecek gibi geliyor.
Gol yiyor. Evet ya. Ya KG var oynamayı sevmem ama gerçekten iyi fikir yani.
Ya KG de iyi fikir ha. KG iyi fikir.
O zaman KG var.
Aldım abi bunu KG olarak.
O zaman KG var.
Okey, KG al abi bunu.
Real Madrid yiyor dediğin gibi eksikler.
Evet. Atacaktır da.
Atacaktır da. Bakma Real Madrid, ben hiç katılmıyorum.
Tabii.
Ben son haftalarda bazı maçlarda inanılmaz oynuyor Real Madrid.
Evet ama bazı maçlarda da dökülüyor abi.
Bunda dökülmez. Bu hedef maçı onların. Real Madrid'in önünde bir hedef maçı olunca orada vites arttırıyor. Çok net goller bekliyorum. VAR'a çok ikna oldum burada.
Tamam, güzel.
Bunu koydum cebime.
Abi şimdi sana bırakalım sözü. Lille Le Havre maçı var.
Lille Le Havre. Şimdi Lille Le Havre maçında ben Lille'in fabrika ayarlarına geri döneceğini ve klasik bir Lille galibiyeti alacağına inanıyorum.
O da nedir? 1 ve 3.5 alt. Klasik böyle bir 2-1'lik bir Lille gal.
Ha, 3.5 alt.
Evet.
Ben 2.5 üst diye düşünmüştüm.
Atarsa Lille atar onların hepsini.
Hı.
Le Havre gol atamayacak bence bu maçta.
Muhtemelen.
Le Havre ligin en kötü hücum eden takımı.
Bir ve yok o zaman mesela bir alternatif.
XG'de 1 ve yok güzel bir alternatif olabilir. Lille hafta içi kupadan elendi. Bir alt lig takımına elendi. Ama açıkçası yani bu kadar çok da umursamadı.
Çok da umursamadı.
Tarihi bir sezon geçiriyor. Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam ediyor.
Evet.
Burada yani dediğim gibi Lille'in yanlış hatırlamıyorsam bu sezon ligde aldığı galibiyetler yani bir sefer hariç falan ya da hepsi bile öyle bitmiş olabilir. 3.5 alt bitti. Yani Lille kazandığı zaman gol yemeden az gollü galibiyet alıyor. Yani Le Havre XG'de, golde, şutta aklına gelebilecek bütün hücum istatistiklerinde sonuncu. Lille'in gol yemeden kazanacağı bir maç olur.
Güzel.
Aynen 1 ve yok buna oynayayım. 3.5 alt belki 4 tane 4-0 biter.
Olur yani.
Lille'in öyle bir Lille bence çok iyi durumda ve belki kupadaki elenmesine bir tepki verebilir.
Son Şampiyonlar Ligi'nde de 5 attılar.
Aynen Feyenoord'a inanılmaz oynadılar. Zaten birazcık da o maçın üzerine kupada bir hata yapmış olabilir. Lille gol yemeden kazanır. Lille 3.5 alt düşünüyordum ama gol yemeden kazanıra daha çok ikna oldum. 4-0 falan bitebilir çünkü bu maç.
Tamam, güzel.
Gelelim Alanyaspor Fenerbahçe maçına, pazar gününe.
İddialı bir tahminim var.
Oo, hemen senden alalım o zaman.
Abi bu aralar çok oynamadığıma sonradan pişman oldum. Ama öncesinde aklıma gelmeyen ve pek çok büyük takımın maçında da karşıma çıkan bir durum var. İlk yarı KG.
Hele Fenerbahçe maçlarında.
%100. Evet, hele Fenerbahçe maçları.
Evet, kötü başlayan bir Fenerbahçe var.
İlk yarı KG cazip, nefis ve iştah açıcı oranıyla şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet.
Ben Fener'in gol yiyeceğini düşünüyorum.
Gerçekten öyle.
Fenerbahçe Göztepe maçında üçlü savunmayla başladı. Programda beraberdik. Korkunç bir ilk yarı yaşadılar.
Gerçekten öyle.
İkinci yarının başındaki attıkları gol, sistem değişikliği maçı 3-2 yaptı ki o son 5-10 dakika zar zor geçti Fener için. Sonra geçen haftaki Rize maçı, Rize 10 kişi kalmasaydı, yani Fenerbahçe hatta Rize 9 kişi kalınca golleri attı.
Evet.
Fenerbahçe üçlü savunmada ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Bir de üstüne üstlük o üçlü savunma için alınan Diego Carlos sakatlandı.
Carlos sakatlandı. Ve en önemlisi,
Yani
Djiku da sakatlandı.
bravo.
Yanlış mı biliyorum?
Zaten aynen.
evet.
Ya Fenerbahçe'nin en büyük problemlerinden biri, belki de gol yemesine neden olan problemlerden biri.
Kim geliyorsa sakatlanıyor savunmada.
Abi Fenerbahçe herhalde son 6-7 tane, belki 10 tane maça aynı savunma kurgusuyla çıkmadı. Yani
Evet.
Çıkamadı.
bu çok ciddi bir sıkıntı yaratıyor.
Çok çok çok.
Alanyaspor'da Sami Uğurlu'yla hem çok ofansif bir takım haline geldi. Gol atmadan gerçekten ilk yarı vara burada çok içime sindi.
İlk yarı var. Oran da nefistir yani.
Evet, yani VAR zaten bu maçta Çok cazip.
O.
Fenerbahçe gol yiyecek yani gerçekten.
Bu arada hani düz ben risk,
Serkan beni de ikna etti ya.
Evet.
düz ben hiç şey yapmayayım, hiç risk almak istemiyorum diyen de üst oynasın.
Yok.
Gönül rahatlığıyla.
Ona da katılıyorum.
Ama sana şöyle söyleyeyim. Eğer biz bir tespit yapıyorsak, eğer ki Fenerbahçe maçlara kötü başlıyorsa ve savunma yine eksiklerden dolayı bir uyum sorunu yaşayacaksa onu maçın başında yaşama ihtimali çok yüksek.
Evet.
Yani bu gerçekten ilk yarı var denemek için şahane bir maç.
Evet.
Ya şöyle oldu yani süreç beni bu noktaya getirdi.
Ben de çok sevdim bunu.
İlk yarı KG benim bugüne kadar belki de en az yaptığım seçim.
Ama çok güzel bence.
Fakat abi zaman içerisinde baktım. Bak buna da ilk yarı KG.
Fenerbahçe bize bunu götürdü gerçekten.
Aynen bak buna da ilk yarı KG oynanırmış. Bak buna da ilk yarı KG oynanırmış diye diye bu anı bekliyordum.
Evet.
Bu maç bende kuponumda kesin var ve ilk yarı KG.
Aynen. Aynen.
Ya da belki de ilk yarı 1,5 gol üstü de olabilir. Hani ama KG var.
Ya gollü bir maç olacak. Dediği gibi 2.5 üst.
Gerçekten oran çok daha yüksektir ilk yarı KG varın.
Tabii tabii. Tabii. Ama garantili yerde kalmak isteyenler maçın geneli 2.5 üst, ilk yarı 1.5 üst.
Evet, o çok iyi. O çok iyi.
Bunlar oynayabilir.
Efe ben
Çok cesurlar ilk yarı 2.5 üste de girebilir.
Aynen aynen. Alanya deplasmanı da Fenerbahçe'nin pek sevmediği deplasmanlardan bir tanesidir. Tam böyle bir rakam yok aklımda ama çok puan, aynen öyle.
Fakat orada tam futbol iklimi var şu an.
Yok yok, çok güzel bir seçim bu.
bak yüksek oran arayanlara ilk yarı KG var.
Var.
Evet.
Makul seçim arayanlara 2,5 üst. Çok güzel
Aynen. Yok yok,
Çok nefis.
oldu bu maça.
ilk yarı var. Ben bu mantık çerçevesinde bu oran denenir.
Bu maçtan yatmayın ya. Yani burada mutlaka bunu kuponlara alın.
Aynen aynen. İlk yarı var.
Fırsat, fırsat maçı.
İlk yarı var. Fırsat bir maç bence. Galatasaray Adana Demirspor maçı benim çok ilgimi çeken maçlardan biri bahis anlamında. Şimdi Galatasaray bütün hafta bu maçı düşünerek sarı kart cezasındaki oyuncular, sınırındaki oyuncuları belki işte o cezaları, sarı kartları tamamlamasını sağladı.
Doğru.
Torreira, Sanchez ve Osimhen.
Bravo. Abdülkerim bir de.
Abdülkerim de var.
Şimdi sen Adana Demirspor'un yerinde olsan ya bu doğal motivasyon, kaybedecek hiçbir şeyin yok.
Doğru.
Yani Galatasaray resmen hani seni göz ardı ederek kartlarını küçük görerek bir şey.
Güzel bakış açısı. Küçük görerek.
Adana Demirspor'un en son maçında kendi kendime dedim ki Adana Demirspor'un bundan sonraki maçlarının hepsinde gollere yöneleceğim.
Doğru söylüyorsun.
Yense de yenilse de, ki yenilecek büyük ihtimalle tabii. Adana Demirspor gerçekten
Sen de motivasyondan falan girdin, küçük görüyorlar dedin, gene yenilecekler diyorsun.
ya bir şey, ne yapabilir Adana Demirspor?
O zaman nedir olayın? Ha.
Gol mü atar? Yine gol atarına mı girelim? Mesela burada da acaba
Abi bak, Bolu Galatasaray maçını izlediniz mi?
Serkan
izledim.
izledim.
Yani Galatasaray gol yer. Ben Adana Demirspor'dan da yiyeceğine eminim. Ama bunu ilk yarıda yiyeceğinden emin olsam aynı Fenerbahçe maçında olduğu gibi ilk yarı KG.
Evet.
Çünkü bir süredir ben ilk yarı KG, ilk yarı KG diye dolaştığımı fark ettim.
O kadar güzel oranlar var ki.
Evet. Ama bu maçta KG var, Galatasaray galip. İşte 3.5 üst, hatta belki 4.5 üst.
Evet.
Hatta çok çok hani böyle en uçtan içime doğan şeylerden birini söyleyeyim. İlk yarı skoru diğer.
Diğer. Bence de.
Ben ilk yarı diğeri çok beğendim ama bu sefer korner şanssızlığımı Galatasaray'da kıracağıma inanıyorum. İlk yarı 5.5 korner üstü diyeceğim ben.
O cepte gibi, aynen haklısın.
Çok çok garanti.
Çünkü bayağı Galatasaray hep saldıracak.
Aynen.
Evet.
Bu sefer hep saldıracak.
1.50, 1.60'ı vardır minimum, değil mi?
Bence biraz daha yüksek olabilir. 4.5, 1.30 olsa 1.70, 1.80 olabilir.
1.80 var.
Evet. Adana Demirspor'da yeni bir hoca var. Manchester City'nin altyapısında da çalışmış bir teknik adam. Böyle enteresan bir ismi getirdiler.
Sen kalk Manchester City'nin altyapısında çalış, Adana Demirspor'a gel.
Ama bir şey söyleyeyim mi size?
Adana Demirspor'da Montella'lar çalıştı. Balotelli'ler oynadı kardeşim yani.
Tabii. Yani ve ilk maç
Oynadı da sonra neler oldu işte. Nasıl oynadıklarını gördük.
Kasaya oldu olan.
aynen yani ve ilk maç Alioui mesela hemen bir anda parlamaya
Kasa evet.
Evet.
başladı. Ve çok beğendiğim bir oyuncudur o da, Le Havre'dan gelen bir oyuncu. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani burada ben Adana Demirspor'da gol adına katkıda bulunur. Galatasaray'da yiyebilir. Artı süre alacak oyuncular Bolu'da gördük ki gol atıyorlar. Ben artı 6 bekliyorum bu maçta.
Artı 6.
Artı 6.
Artı 6. Aynen yani artı 6 beklediğim maçlardan biri.
Artı 6 bekliyorsan ilk yarı diğere gir ya.
Elinizi korkak alıştırmayın. İlk yarı diğer.
Bence de ilk yarı diğeri yani.
Bence de ilk yarı diğer de olabilir.
İkisinin de oranına bakmak lazım.
Çünkü bak ilk yarı diğerli maçların ikinci yarılarında max 2 gol oluyor abi.
Bakalım. Bakayım ben ya.
İlk yarı diğerle 6 artıya bakıver.
Bakıyorum. Ben de bak merak ettim.
Onlardan birini seçeceğim. Hangisi yüksekse ona oynayacağım.
Muhtemelen 6 daha yüksektir.
Artı 6 daha yüksektir.
Artı 6 daha yüksektir.
Yani Galatasaray tek başına bile artı 6 atabilir yani.
4, 4, 4'ün bir tık üstüdür.
Aynen öyle. Yani Adana Demirspor iyi niyetli mücadele ediyor ama kadro özellikle savunma, kaleci vesaire çok da tabii dağılabiliyorlar.
Şey de olabilir.
Şimdi
Ev sahibi artı 3 farkla kazanır. Hani 3 ve daha fazla farkla kazanır.
O da olabilir.
Madem 6 düşünüyorsun, o da olabilir.
Evet. Yani Adana Demirspor'dan da yani bir
Atar gol.
şeref golü gelecektir diye düşünüyorum.
Atar atar.
4.5 gol üstü var şu anda. 1.68.
Ha, çok az.
Galatasaray 3.5 gol üstü var. 1.52. İlk yarıda ev sahibi 1.5 üstü bile 1.55. Yani
Tamam, ben 4.5 üstünü aldım.
4.5 üst 1.68 bana da uyar bu.
1.68. 5-0 falan biter.
Bence de bu güzel oldu. İlk yarı total evet.
Bu güzel oldu. 1.68'i bunu aldım. Yüksek oran için Alanya Fenerbahçe varı aldım. Diğer maçlar da aklımda ama bunlar short liste kesin girdi. Sevilla Barcelona. Ben çok fazla bakamadım açıkçası bu maça. Bilmiyorum, siz bir fırsat gördüyseniz lütfen alayım.
Yok, ben baktım, Barcelona'yı favori görüyorum. Sevilla'da gol atar. KG var olabilir. Ama KG var Barcelona galibiyeti çok makul. İkinci yarı daha çok gol olur. O da makul geliyor bana.
Evet, ikinci yarı daha çok gol olur. %100 katılıyorum. Ben
İkinci yarı daha çok gol olur. Herhalde en böyle içime sinerek önereceğim. Üst 1.30 oran biraz daha cazip olsa önereyim ama
ikinci yarı bence Serkan nefis bir buluş.
ikinci yarı daha çok gol olur.
Ben geçen hafta hayatımın hatasını yaptım. Sevilla'nın Deplasmanda oynadığı, hangi takım oynadığını hatırlamıyorum. Bir lig maçını izledim. Kuponuma da bir koyayım dedim hani izlemek için motivasyon. Gerçekten hayatımın 90 dakikası boşa gitti.
<laughs> Kaybettim büyük ihtimalle sonunda.
0-0 bitti maç.
<laughs>
Sevilla öldürür adamı.
0-0 bitti. Ya şöyle söyleyeyim. Ben hayatımda hiçbir maçın 20. dakikasında 1.5 gol üstünü 1.80 görmedim. Serkan düşünebiliyor musun? 20. dakikada ya dedim ki ya kazara bir gol olur dedim. Kazara bir penaltı olur dedim. Abi hiçbir şey olmadı. Ya Afrika Uluslar Kupası'nda böyle Togo Mozambik maçı falan bile <laughs> daha çok pozisyonlu bir maçtır yani. Faciaydı. O yüzden Sevilla'ya küsüm. Kırgınım. Nerede o eski Sevilla? Ama Barcelona'nın da geçen hafta oynadığı maçı izledim. İkinci yarı bu maçta daha fazla gol olur seçeneği gerçekten
Gol, evet.
Tamam.
yani hem Barcelona'yı izlediğim kadarıyla geçen hafta hem de Sevilla'yı izlediğim kadarıyla geçen hafta çok makul bir tercih.
Ya ikinci yarı daha çok golü ben daha çok Real Madrid maçlarında değerlendiririm. Onu sevdiğim takımlardan biridir ama burada da sizin önerinizi notuma alayım. Angers Marsilya. Dün Marsilya Lyon maçını izlediniz mi? Geçen hafta bilmiyorum.
İzledim.
Ben izledim.
Yazık oldu Lyon'a değil mi?
Ben canlı kazandım da.
Abi hiç de lazık olmadı.
Yapma ya.
Marsilya üstün oynadı ya.
Abi bir şey Efe, <laughs> Lyon ne zaman yakalasa Marsilya gaza bastı 5 kere hem de.
Evet, Marsilya hep üstündü bence.
Evet. Ve Marsilya bence sadece
4.5 üstü oynadım, 5.5 üstü oynadım. Her gol olduğunda bir üstüne girdim.
ama 1-0 Lyon öndeyken çok kaçırdı Lyon ya.
Evet, Marsilya abi karşılıklı ataklar diyebiliriz sanki ya.
2-2'yi bulsaydı
Ben çünkü Marsilya bir an şüphe etmedim.
Bence de. Efe maçı biraz duygusal gözlükle izlemiş.
Bilmiyorum Genco. Öyle mi diyorsun?
yani. Ama Marsilya'nın o maçı çevirmesi çok önemliydi. Bir anlamda bir iç saha fobisini de yendi. Hakikaten yine olmayacak gibiydi ve Marsilya o galibiyetle hedefine tutundu. Zaten deplasmanlarda ligin en iyi takımı.
Evet.
Paris Saint-Germain'le beraber en fazla puan toplayan takım, en çok gol atan ikinci takım. Yani Angers de bir toparlanma içinde ve boş geçmiyor. Bir kere klasik bir Marsilya izliyoruz. De Zerbi Marsilya'sı.
Evet.
Gerçekten Marsilya'nın maçlarında goller çok cazip. Yani burada da 2.5 üstü. Sonuçta bir vitrin maçı.
Hı.
22.45 pazar. Yani burada da ben 2.5 üstünü çok cazip görüyorum. Bunun da karşılıklı gollerle üste taşınacağına inanıyorum.
Hı hı. Bana mantıklı geldi.
Angers de boş geçmez.
2,5 üst 1.60 da iyi bir oran.
Çok da güzel bir oran.
İzlediniz Marsilya'yı.
Evet.
Gol yiyor. Dediğim gibi atma konusunda bir sıkıntı yok.
Yer de atar da. Ama deplasmanda yani çok ağır da yenebilir ha.
Ben Nantes'ı yendikleri
Yani işte zaten o yüzden 2.5 üst bence bu maçta. Ya biz bir şey söyleyeyim mi size?
Evet.
Marsilya'ya verilen 1.44'lük oran, biraz oran okuyorsak bu maçı Marsilya'nın kazanacağını da söylüyor.
Öyle zaten.
Gerçekten yani bakma Angers son dönemde fena değil. Bir toparlandı, bir tutundu şeye, yani lige tutundu ama hafta içi de kupada tur atladı. Strasbourg'u yendi 3-1.
Ya burada ben gollerin yanıltmayacağını düşünüyorum. 2.5 üst. Dediğim gibi tek başına Marsilya'da 3 tane atabilir. Onu gösteriyor bu şey ama ben VAR'dan 2.5 üstü olmasını bekliyorum. Bunu da o zaman bir köşeye koyalım ve geçelim son maçımıza. Trabzonspor, Eyüpspor.
Abi çok iddialıyım bunda da.
Yani herhalde goller konusunda değil mi?
İlk yarı KG abi.
Aynen ya.
Bağıra bağıra.
Bağıra bağıra.
Yani bunu oynamazsam
Ama geçen hafta Trabzon bizi mahvetti. Üst dedik, o dedik, bu dedik. 0-0 bitti.
Orada o da şeyden kaynaklandı.
Kırmızı kart.
Yeni hoca ilk maç abi.
Bir de kırmızı kart.
Filan aynen kırmızı kart.
Ya olabilecek her şey oldu gol üstü olmasın diye bize.
Her şey oldu. Trabzonspor'un şu dönemde iki maç üst üste boş geçme ihtimali çok düşük.
çok zor.
Ve genelde de böyle takımlar yani gol yolların bravo uçuyor.
Banza falan uçuyor.
Genelde bu takımlar çok haklısın. İkinci yarıya beklemiyor. Hemen ilk yarıda atıyor.
Evet abi.
Burada ilk yarı 1.5 üst mü? İlk yarı var mı? Ona karar verelim.
Bir de live için çok ideal. Böyle hafta da bitmiş.
Bitmiş.
Artık Z raporunu almışız.
Aa evet, çok iyi konsantre olursun.
Ben bu maçı özellikle canlı
Canlı izlenir.
Evet.
canlı bahis için öneriyorum. Gerçekten benim not aldım yani hani bu maç izlenmesi gereken bir maç, zaten izliyorum ama bu maçı hevesle bekliyorum.
Al al.
Serkan şöyle söyleyelim mi o zaman?
Aynı şekilde Marsilya maçı da öyle benim.
Tuttur üyelerine. Pazartesi günü bu maçta sen de ben de canlı bir iddia verelim. Tuttur üyeler onu görsün.
Tamam.
Ben cansız cansız bir iddia veriyorum.
Bizi takip edenler. Sen maç öncesi söyle, biz Serkan'la canlı girelim.
Size nefis bayılacaksınız.
Tamam.
Peki.
Alanya Fenerbahçe, Trabzon Eyüp ilk yarı var.
Abi çok iyi.
Tak ikiliyi aldık mı?
Harika.
Çok iyi.
Harika.
Gelelim üst maçlarına.
Ben bunu yapıyorum.
Yap.
Sizden önce vallahi Efe çaldım bunu.
Gelelim üst maçlarına.
Galatasaray kesin üstte, para oran yok yani.
4.5 üst.
4.5 üst. 4.5 da çok limitte ya.
Sıkıntı yok abi. 4.5 üst olur.
Borderline. Adam bulmuş yani oranı.
Olur olur. Olur olur. Adana Demirspor'a Galatasaray.
Ha bir tane de Adana Demirspor atacaksa olur.
5 tane atmaz mı Galatasaray?
Bir şey söyleyeyim mi? Bolu maçında Morata'ya baktınız mı?
Baktım.
Bu adam İspanya milli takım kaptanı abi.
Evet.
Sıfır hata oynadı.
Evet.
Gelen her topu doğru yere verdi. Gelen yani mesela adam eksiltme zaten çok hani maharetli olduğu bir alan değil ama her kararı doğruydu. Hani mesela sola mı vereceğim, sağa mı vereceğim? Sol daha mantıklıysa sola verdi. Sırtını kaleye döndüğünde geriye dönmek daha mantıklıysa hep geriye döndü.
Bu da çok önemli.
Hava hakimiyeti zaten müthiş.
Attığı goldeki bitiricilik çok iyi değil miydi? Köşeye tam plaseledi.
Abi ben İspanya milli takımında öyle bir golünü görmedim herifin.
Evet yalnız aynen öyle. <laughs> Hakikaten öyle.
Hep böyle arka direkte ayak ucuyla falan
Hem de
Şimdi
dokunan bir adamdır yani.
gitti Bolu'da attı.
ligde de ilk gollerini atabilir.
Ben çok beğendim Morata'yı.
Onun için de motive olacaktır Adana Demirspor maçında. Yani Morata gol atar mesela burada.
Vallahi Morata gol atar.
Yani o ayrı bir şey.
Abi atar ya zaten 1.40 falan verir abi.
Bence daha yüksek verir.
Hayır vermez. Bak var mısın iddiaya? Morata gol atar 1.40 falan abi.
Varım. Morata gol atar 1.60.
1.50 değildir bak. Bak 1.50 değildir.
Tamam. Bir bak bakalım Genco.
Ben bu arada oynadım. Yok, pazar günü maçıysa Galatasaray daha o özeller
Oyuncu bahisleri açılmaz.
Tabii tabii daha açılmadı o.
13,5 oranı var. İlk yarı KG var.
İki tane varım.
Alanya, Fener, Trabzon, Eyüpspor. Ben bunu oynadım.
Oyna oyna.
Vallahi oynadım.
Oyna oyna.
Klasik kupona da yani benim içime sinenler Galatasaray Adana Demirspor 4.5 üst, Angers Marsilya 2.5 üst.
O olur.
Bunun yanına Real Madrid Atletico Madrid'in varını düşünüyorum.
Abi 0-0 bitse şaşırmam.
Koyma.
Dur.
Öyle söyleyeyim sana.
Peki Lille Le Havre'da 1 ve yok'a içinize sindi.
1 ve yok. Çok temiz.
Tamam.
Lille fırsat.
O zaman onu ekliyorum. Güzel, bulduk kuponları. İlk yarı varlar zaten belli kafamızda. Alanya, Fener, Trabzon, Eyüp.
O sürpriz işte 13,5 katı.
Genco'nun da sayfadan takip edebilirsiniz. İkinci kuponumuzda da yani benim adıma en güvendiklerim Galatasaray Adana Demirspor 4.5 üst, Angers Marsilya 2.5 üst, Lille Le Havre 1 ve yok.
Hemen çıkar çıkmaz çekimden sonra ben de yapacağım. Bu üçlü kuponu da yapacağım.
Aynen yapacağım.
Bir de ayrıca Genco gibi ikili yapacağım.
Yap yap, onu kaçırmayın. Zaten bence herkes onu oynayacak.
Kazak renklerimiz ne güzelmiş ya.
Varları oynayacak.
Dün <laughs> geçen hafta Inter'dik. Mavi siyah mavi.
Bu hafta hiçbir şeye benzemiyoruz.
Bu hafta Le Havre'ız.
Leor.
Bugün Trabzonspor'um ben. O yüzden
Hatay Spor gibi oldu ya bu. Biraz sizinki.
<laughs> aynen.
Benimki de şey Eyüp.
Sen Fiorentina'sın canım. Aa, Eyüp de olur doğru.
Eyüp.
Evet.
Benim lisemin rengi de mor, sarı mor.
Güzel bak, ilk yarı vardı hemfikir kaldık, gördün mü? Trabzon Eyüp.
Abi LeBron'u izlediniz mi? Sarı mor demişken. LeBron James'in dün geceki Abi arka arkaya 3 üçlük attı.
İzlemedim. Golden State maçı mı?
Şimdi ilkini attı çizgiye yakın. İkinciyi biraz daha geriden attı. Üçüncüyü orta sahadan attı. Ve bunların hepsi arka arkaya 3 atakta.
Oo, ben bakacağım şimdi.
İnanılmazdı.
Evet, biz geyiğe döndüğümüze göre programı bitirme zamanı gelmiş <laughs> bulunuyor. Herkese bol şans.
Tuttur'un sunduğu İknaa sona erdi.
Tuttur tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.